Onları düşünelim yani.
Ignite oynuyor Ati. altıdan önce.
Kayısı
Bak. Ay Exhaust Kai'Sa da çok fena.
O kalmış. Kanlıyız.
Ati duyuyor musun?
Mikrofonu kapalı ya Ate'nin, gelir şimdi.
Yani ben buraya yürüyorum. E, yine invade deneyecekler kesin ya ben.
Ne? Aynen deneyecekler. Yer tutalım. Atakan da A F K.
Atakan Bir level'ımız nasıl sizce?
Geldi geldi Atakan.
Zor gibi ya bir level.
Mikrofonun kapalı Atakan, haberin olsun.
Level'ları güçlü ya. Dikkat edin, yine gelebilirler. Mid'de yok, mid'de. Ha burada tamam.
Dikkat edin.
Ati Doran'la ve Ignite'le oynuyor. Kesebiliriz öyle de.
Okey. Nerede oynayacağız?
Ben ayarlarım ne?
Karar verdik mi ona?
Ya botta kan dökülebiliyor. Hani iki tarafın da engage'i falan var. Top'ta matchup'ı bilmiyorum.
elli elli ya kanka.
Ben top başlıyorum o zaman ya. Bot'ta oynayalım.
Bilgiyi ver yani, lazımsa top'a bir şey.
Aynen.
Söyle, bizde özellikle şu lazım bu lazımlık durum yok. Yani ha- hallederiz gibi.
Yok kanka, yani görmen laning'e bağlı olarak şey yapabiliriz ama yani birebir de şu an bir şey olmaz diye düşünüyorum. Farmlar.
Ben az önce zaten top oynayacağım deyip oynayamadım ya Uğur.
Ward istiyor musunuz buraya?
M P ya kanka.
Gerek yok.
Tamam. Ben buradan yürüyorum.
Gerçi late late gelirler mi sanmıyorum.
Ve gelebilirler.
Bir bak sen Hakan.
Atayım mı ward buraya? Ne diyorsun?
Ben biraz az yardım edeceğim ama Atakan, haberin olsun.
Tamam
Ya ward, ward olmaz.
Peki. Peki. Fake leash atalım biz bari ya.
Sen git kanka istediğin.
Aa,
Geldiler.
Gel.
Ba geldiler, red'e gittiler. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Öyle diyeceğim de.
Ben yapacağım bir şeyler kanka.
Ben de Q ile deneyebilirim. Q deneyeceğim.
Ben çıktım ya. Wave'e geç kalacağım. Sen dene.
Ah! Smite attı. Q açtım ben.
Eyvah ya. X kaçırdım.
Oo, ben üç tane kaçırdım.
Ben toparlarım, sıkıntı yok.
Q mu açtın sen?
Aha.
Bir level'ı bloklu o zaman.
bana gelebilir ya. Bak.
Koray kaybolursa söylesene, bakıyorum ben ama o yüzden kaçırabilirim.
Ee, cross map yaptık.
Hook yiyeceksin. Okeyiz. W'yu dodge'layabilirsin.
Tamam. Wow.
Tamam.
Bot dikkat. Gank gelebilir her an.
Botta prayaları var.
O yüzden safe'iz bence. Biraz X kaçırdık Hakan, ona göre oyna.
Tamam.
Xavier bu side'larda olacak.
Ben full top side'dan alıyorum onun. Haberiniz olsun. Uğur top'a birazdan bakabilirim. yirmi saniye sonra.
Tamam kanka. üç level olacağım.
Çok C S kaçırıyorum ya.
Burada ya. Ghost açtım da kaçamayabilirim.
Geliyorum.
Yok açtım kaçtım.
Geliyorum. Kaçarızsın ya.
Evet, iyiyim iyiyim. üç olsam gerek yok.
Ward'un var mı?
Yok kanka, Oracle attım. Şey aldım ben.
Arkaya E açtım.
Fauna alaymışım iyiymiş.
Top side değil mi Voli?
Aynen tamam.
Efendim? Top side.
Voli top side.
Ha, golemini alıyor, golemini alıyor.
Aldım.
Alın.
Top scuttle'ı oynamak istiyor muyuz mesela, onu konuşalım.
Ben e, oyu bakabiliriz.
Olur olur olur. Çok güzel bir şey var. Ben hatta yürüyorum oraya.
Tamam, ben full H P geleceğim.
Bırakmak zorundalar.
Ve böyle kalırsa bakarım ya. Çok fena.
Bırakmak zorundalar mı? Okey, smite'ım yok.
Evet, o derece.
Güzel.
Şuna bak.
Bırakmak zorundalarsa harika. O zaman bota yürüyelim bir anda.
Bota
Eyvah.
oluyor mu?
Eyvallah.
İyi.
Yürünebilir.
Bota gitmeyeyim bence ya. Çok riskli. Bot push'umuz.
Muhtemelen Voli.
Tamam. Sen bilirsin.
Şuna gelirse atlayabilirsin.
Ee, W yok. E açtım.
Gank yiyebilirim şu an. Tamam.
E, bot mid arası bir yerdedir diye tahmin ediyorum. Uğur sen rahat oynayabilirsin kanka bir süre.
Tamam.
Biz slow pushlamaya başladık.
Ward atmaya gidiyor Nautilus şeye, Trebuch'a.
üç oldu.
Nautilus şu an.
Nautilus yok.
Bu bizim kuşları almadı galiba ya. Kuşlara bakacağım ben.
Nautilus yok. Mid'e gelebilir.
Almış.
W deneyebilirsin. Tamam.
Botta.
Bakıyorum bota. Ghost'um yok. Hakan koşuyor mu oraya?
Sana
Tamam. W beş.
Ward'ları yok. Ward'ları yok. Aim var. Bu da buraya yakındır.
Attım W'sunu bekleyek ben.
Gola gola gola. Hakan şuna gola.
Şu an.
Çok iyi. Öldü öldü öldü.
Bravo.
Voley'e de fokus. Tamam güzel.
Tamam.
Ahri base attı. T P bakabilir. Bende de var.
Berkay push yardım lazım mı? Bir almak istedim.
Volibear nerede? Volibear.
Botta.
Buradaydı kanka. Ahri kayıp. Ahri'yi bilmiyoruz.
Base base.
Ben çıktım, aim yok. Haberiniz olsun.
Ahri şu arkanızda T P bakabilir. Dikkat.
Ben bunu bayağı darlıyorum ya burada.
Güzel güzel.
Bir ward'u at.
Şimdi base atacak Voli top'a gelebilir ona göre.
Ben birazcık lead aldım.
Aa, Ahri'de T P yok lan. Pardon. Geç fark ettim.
Top'ı temizleyip bota bakacağım yine. Uğur bayağı iyi durumda gibi, değil mi? on C S önde.
Aynen, fena değil.
Ee, Kai'Sa flash atmadı değil mi demin?
At.
Atmadı, ben görmedim.
Atmadı. Exhaust attı mı?
Trade attı. Duyuyor musun beni?
Ha buradaki de doğru. Okey.
On
Time'lıyorum.
Mid S S.
dedim ama bana haberim yok yani.
Nautilus
Flash'ın olmadığından.
Mid S S. Bilmiyorum. Ha, okey midde.
şu an tehlikeli biraz bizim için. Belki denerler.
Koray Nautilus kayıp, ona dikkat etsene.
Ya Furkan gank'i gelecek kesin bize ya. Şuraya bak koydum.
Sanırım benim
Ejder'de falan olabilirler mi ya acaba?
Smite.
Olabilirler. Mid de dikkat etsin.
Şuraya ward attı Ati.
X.
Hmm. Ward'unu atacaksın mı Ati? Bota mı atacaksın?
Ya aşağı gidiyorum Koray. Aşağı taraf daha iyi gibi sanki.
Buralar
Görmüyorum bayağıdır.
Bu Drake alıyor olabilirler. Nautilus da kayıp. Yo geldi.
Atakan dive'a ne diyorsun?
Ta tapta kanka. Geliyorum bekle. Uğur sende lan adam.
aldım araba.
Kanka az oyala geliyorum olurum.
Ben flash'im var, flash'im var.
Aa, yok.
Azıcık oyalarsın ama Ahri
Yo, yo, rahat ol,
Ati
geliyor ya.
rahat ol kanka.
öldü.
Koray tipin var mı?
Yok, var var da.
Karsan oynarız. Oynarız kanka.
Deneyelim.
Okey ya.
Kalalım.
Uğur ölmesin istedim de.
Evi alırız ya.
Tamam senin T P'ye kıydık birazcık. Erikleri sen yesene Koray. Lane'de kalırsın.
Diyelim bunu burada. Biz botta safe'iz. Keyfinize bakın.
Sen al Uğur'ları.
Level üstünlüğümüz var ama ignite'leri var ona göre.
Item kırk beş saniye.
Pardon ya. Ben Uğur ölmesin diye attırdım biraz T P'yi de.
Yok, sıkıntı.
Kai'Sa base'de mi acaba? Muhtemelen base'de.
Alt tapa geliyor bu arada. Volibear tekrar.
Yaklaşıyorum.
Tamam ya, ben benlik sıkıntı yok. <laughs>
Geldim kanka.
Tap.
İstiyorsan oynayalım. Ben beş level ama dört level oynarız bu arada.
Bence de oynayalım, bence de oynayalım.
Aha, geldim geldim kanka.
İlk temize.
Voli bire dön kanka. Voli bire dön.
Tamam.
Ghost bastım. Ghost bastım.
Çanklasak bile güzel bence kanka.
Oynar kanka.
Berkay Bey değil mi buralar?
Kanka. Vur, vuramaz mıydım?
Dur arkada atıyorum.
Kanka pardon.
Sardık sanki. altı olursam keserim.
Şeyim bir de Me- Meganar olacaktım ya dedim herhalde hiç vuramayacağım hiçbir zaman. Wukong'da da ulti yok. Bak buna kanka.
Ahri low.
Bakıyorum bakıyorum. Gel.
Bekle.
Benim. Kazanırız uzarsa.
Tamam.
Ben öldürürüm belki. Yok.
Tamam.
Voli nerede?
Vay be, adam kutsanmış amına koyayım.
Harbiden bir canla kaçtı ya.
Evet ya.
Görüyorlar galiba burayı. Evet.
Voli base attı ya. Bizim red'e koşabilir.
Berkay bakacağım lastiğine doğru.
Bir canı vardı. Kötü oldu ya. Ben erken girdim birazcık. Benim hatam.
Drake'e iniyorlar galiba.
Koşuyorum direkt ya.
Hmm, voley burada.
Voli tapta var ya.
Atmam lazım, manam yok.
Flash yok. Emin değilim kanka flash var mı? Pardon.
Varmış.
Drake alabiliriz bu arada base atmazsanız.
Fuck.
Pardon ama.
Vurabiliriz gibi.
Girebilirim.
Gelirler.
Wukong'un da flash'ı yok.
Bota da deneyebilirim bu arada.
Gördüler.
Müthiş oldu ya kanka.
Pushlayacağız biz. Drake için.
Tamam ben alıyorum ejderi ya. Başladım. Ha, gördüler beni ama. Ne yapalım?
Gibi ya. Ahri de yürüyebilir.
Bırakayım mı?
Benim manam yok. Ona göre planlayın.
Yok, geliyorum geliyorum.
Ya bota da gitmek zorundalar ama. Bırakayım mı? Ahri geliyor.
Geliyorsa bırakın.
Volibear yetişecekse bırakalım.
Geliyor.
Flavir'in flash'ı yok. Hecarim'in ultisi var. Belki altı olmamıştır voley. Bak Ahri geldi bile, Ahri geldi bile.
Ya artık başladım.
Almaya çalış onu, almaya çalış.
Siz çıkın, siz çıkın, siz çıkın.
Al ultiyle
Ben aldım.
Okey.
çıkarsın kanka.
Aynen, çıkın abi.
Güzel.
Ultim var Berkay.
Ha, evet.
Çıkabildin mi sen? Çok güzel.
Midi push kestiler.
Ben çıktım, çıktım. Sıkıntı yok. Belki Rift'e dönmüştür o.
Rift'e dönebilir aynen. Plant'la falan deneyebilir belki.
Benim manam bitiyor, onun bitmiyor, anlamadım ya. Doran farkı bu kadar büyük mü cidden?
Bu adam be şeye atlayabiliriz Kai'Sa'ya benden.
Base.
Aynen aynen.
Mid wave'i alabilirsin. Ben base atacağım.
Okay.
Sonra.
What?
Peki.
Berkay bota bakabilirim istiyorsan.
Freeze'liyorum valla.
Bir de bak bence.
Şuraya
Çok wave var.
Ha, midde de çok wave var ya. Mid almam lazım benim.
Basın
Oo, bende bayağı lag girdi, ben de anlamadım.
Ahri bota yürüyor da geliyor mu emin değilim.
Dikkat et.
Bak benden
Evet.
Tamam tamam.
bilirsin Ersin. Yöne gelirse.
Ahri şurada ya da base'de. İkisinden biri şu an. Ya base attı, base attı Ahri.
Bakıyoruz.
Volleybot, volleybot.
Botta ya. Koşuyorum yavaştan, koşuyorum abi.
Tamam.
Aslında şey de alabilirim de.
Bir şey attı mı Kai'Sa? Flash attı sanki.
Ben geliyorum. Prio var bende.
Aynen.
Volleybot da biraz low ama ultisi falan duruyor.
Yaklaşıyorum, çime girdim ya bu arada.
Flash'ım var.
Çime girdim. Berkay oynarız gibi ya.
Burası biraz
Oynarız gibi kanka, ne diyorsun?
Ben geleceğim. Go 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 go. Yavaş yavaş oyna burayı.
Bunu
Exhaust'u yok.
Ben T P atıyormuş gibi fakeliyorum.
Kötü.
Az kaldı, az kaldı.
Yok, ölmedi mi?
Salın.
Kite bıraktım. Yok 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 yok.
Kesersin.
Ahri geliyor. Ahri geliyor. Burada bak, pingledim Ahri'yi size.
Heal'ım var, heal'ım var. Tamam, bir wave daha
E,
Şurada.
yapabiliriz bir.
Tamam. Her şeyi var.
size. Ahri geldi burada.
Ben de buradayım.
Pardon.
Tutuyorum ben Ahri'yi.
Güzel.
Ben öldüm.
Biz katılamadık.
Of!
Skor kimde kaldı? Koray'da kaldı.
Ağlayacağım şimdi.
Top side oynamalı mıyız şu an? Bir aralık falan filan var mı?
Ya şu an yürüyeceğim campler için de.
<clears throat>
Bence bot break artık.
Bence de tap tap yokmuş gibi oynayın ya. Bu açıldı birazcık fark burada. Zor olacak.
Ee, Blue var. X P'de geri düşeceğim.
Ben River Vision'ı almak istiyorum ittirip ya. Bir şekilde.
Bir de flash'ım yok benim. Nautilus gelirse.
Koray Blue'yu başlayayım mı? Sonraki şey mi? Push'la gel istersen direkt vereyim.
Ping atacağım. Bir ara buraları sweep'le T P ward'larını görelim. Nautilus miss.
İstiyorum.
Ulti yok bende elli saniye. Dikkat etmem gerekecek.
Aa, şu an Ahri benden güçlü arkadaşlar. Flash'ım falan yok.
Tamam.
Vision'ım yok.
Ultim üç saniye var.
Sneaky Rift alsam aslında çok tatlı olur da.
Hala miss.
Burada ward var. Beni istiyorlar ya.
Şuraya
Nautilus şurada.
T P'm yirmi saniye.
Berkay'ın ultiyi beklesenize. Aslında
Bomb plate'ini al.
Beni beni
böyle bir bot görürsem Rift alırım. Çok tatlı olur da.
Berkay bakasım var ya. Hah.
Küçük trade.
Ya botu deneyebilir. Aa, okey. Koray geliyorum abi. Geliyorum Koray.
B iki yok. Ahri'ye B iki yok.
Yok ya. Birazcık daha yetişebilsem keserdik de.
Flash'sız imkansız ya. Ahri'nin ultisi yok. Ignite yok.
Okay.
Al ya farmı, bir şey yapamaz.
Ben blok yedim. What the fuck?
Bot kuleye.
Voleyi
Sensin bile.
Aynen.
Voleybol.
Ben şuraya biraz bir, bir tane ward bırakacağım şöyle. Ahri mahri yürürse görürüz.
Aa,
Ignite bir saniye.
Önüme geçti bayağı.
ben C S'te bayağı öndeyim aslında da. Bota yaklaşıyorum abi.
almaya çalışın.
Yaklaşıyorum bota. Volibear de orada. Koşuyorum.
Bende ulti var.
Koşuyorum, koşuyorum.
Güzel.
Oynarız istiyorsanız devam.
Nautilus yok.
Var oynar.
Oynarız oynarız oynarız.
Ee, oynayayım mı Berkay? Sen söyle.
Oyna.
Gir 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 gir. Gir, T P attım arkaya.
Döneceğim döneceğim döneceğim.
Geliyorum, geliyorum. Nautilus, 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 Nautilus. Devam, devam, devam.
Döndüm.
Ben.
Voleye gidiyorum ben.
Bırakmak istiyorum skoru ama alacak var mı skoru?
Sen al.
Alayım mı?
Al.
Aldım. Çok güzel.
Çok iyi be.
Güzel.
Elinize sağlık. Reset alıp direkt, reset direkt otuz saniye. Hızlı reset.
Wukong'un ultisi yok.
Biz kuleye vuracağız.
Krabby mi alıyor? Aynen Krabby alıyor.
Vurmayalım.
Bir tane atalım. Şurada atalım.
Tamam.
Kai'Sa'nın ultisi yok.
Ben atıyorum.
Drake var şurada.
Volley flash.
T Kong'un Drake için.
Wukong'un ultisi yok kanka. T P C gelmiş olabilir. Bir yirmi saniye falan.
Kong mid'de base attı galiba, anlamadım. Koray dikkat etsene şuraya.
Ultisi yok Koray.
Tamam tamam.
Tamam tamam.
Tapa da bakabiliriz aslında biliyor musun?
Ahri base atıyor. Ahri top.
Ahri topsa ben Ejder'e direkt başlıyorum ya.
Ahri tap mı?
Geliyor geliyor.
Yürüyor, yürüyor, yürüyor kanka. Ee, şu mid'i pushlayıp ya da
Geldi. Geldi. Her şeyi var. Ignite yok ama her şey var.
Ah be!
Ah çok yakın ya. Çok yakındı be.
Güzel.
Sıkıntı yok kanka, sıkıntı yok.
İyi denedim ama olmadı.
Bak bu arada.
Volley midi tutacak. Ulti attı değil mi sadece? Ignite yok.
Ulta, e, ulta attı sadece.
Rift alabilir belki.
Ignite yok kanka.
Rift alabilir ama çok önemi yok zaten.
Drake'i aldıysak okey ya.
Ya aldım, aldım Drake'i.
Kötü değil.
Plate'ler ya bota Burak şey Burak diyordum ya. Koray dive atabiliriz istiyorsan, yürüyebilirsen. Şu an en mantıklı dive gibi.
Volley bayağı low.
Wukong'un T P'si e, var ama ultisi daha gelmedi bence.
Ben bu. T P'si varmış Wukong'un bir de.
Ben bir korkuyu saldım buraya.
Ee,
Gördüler mi?
Ha öyle korkutun bence sadece.
arkayı clearlamam lazım o zaman. Wukong'un T P'si var.
T P bakıyor bu arada. Kesin arkanıza falan attı şu an.
Tamam çıkın abi, çıkın çıkın.
Bakıyorum ama.
Ya ilk kuleyi alsak çok tatlı olur taptan gitmeden.
Evet.
Geliyorum şimdi.
Şuralara falan.
Şimdi geldim.
Bana Vision'a gelirse oynarım.
Ama Vision var burada onu.
Benim de T P'm var ya. Bu arada da e, Wukong güçlü işte biraz beyler.
Ward ward ward. Aldık değil mi o ward'u?
Ben daha var.
Şuraya da atacağım ben. T P ward'unu öldüm. T P ward'u olması lazım bu adamların. Halk oynayabilirsin.
Yok yok yok.
Bence bu adamı direkt dive'la ultileyin. Yok.
Buradalar burada. Yo yo kanka yapma yapma. Çıkın çıkın çıkın. Benim red'im falan var, red alayım.
Tamam.
Midi ittiriyorum.
Yavaş ol. İyiyiz şu an.
Bence o botta fight fo- force diyebiliriz. Ben Meganar'ı topluyorum.
Şu an backward'ları yok. T P atacak.
Top kulesi gitmeden botu aldığım sürece okeyiz bence. Ki aldık gibi şu an.
Buraya atabilir.
Deneyebilir. Ultim var.
Ben yakınım size. Ghost'um var. Voli bir gelirse direkt damlarım oraya.
Ben T P pozisyonundayım şu an ya. Atabilirim.
Koşuyorum abi bota. Koşuyorum ben de.
Bence de pressure'layın orayı. Arkaya T P geldi. Arkaya T P geldi. Arkaya T P geldi.
Aynen geldi arkaya.
Ben de attım beyler. Arkaya T P geldi. Arkaya bakabilirsiniz.
Bakıyorum, T P'ye bakıyorum.
Bu
Çıkın bence. Ahri de gelecek.
Heal'ladım. Tamam güzel.
Tamam çıkalım.
Çıkın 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 çıkın.
Şimdi be-, benim ultime dönebiliriz. Bekliyorum.
Hayır, ulti atabilirim.
Dönebiliriz.
Dedim ki ah.
Ay, yapma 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 yapma.
Tamam.
Ahri geldi.
Ahri de geldi.
Başı yoktu ya. Evet.
Geldi. Buna bak.
Hı.
Break yedim lan ya.
Okey ya, ölmeyin abi. Çıkın çıkın çıkın. Çıkın. Sıkıntı yok.
Karma dikkat.
Temizleyin, sıkıntı yok. Ejder mejder yok zaten. Bir şey önemli değil.
Aynen. Ultim bitti benim demin.
Ahri'ye hala.
Yok şey. Ben alırım.
Wukong mid'e bakıyor. Mid'e tutacağım galiba ben.
Tamam.
Öldü öldü.
Ben de koşuyorum. Kesebiliriz hatta. A R S S.
Koşuyorum abi mid'e.
Wukong'un ultisi yok.
E, W'su da yok.
A
Orada base atıyorsa keserim belki.
Onun base'ini biraz daha cancel'layabilir misin?
Oynayacağız oynayacağız oynayacağız.
Bakıyorum kanka. Bakıyorum.
Midi alalım.
Ben de kaldım. Ben.
Sen, sen git. Gidebiliyorsan tabii.
Base gitmemiş.
Çok sağ ol.
Yine mi geldi ya bu adam?
Midi alalım.
Bu ne kadar beyinsiz bir play'di. Oh.
Solarim bitti benim.
Gel gel. Neyse ya.
Kanka F'yi bastım ya. Rift mantıklı mı acaba?
Yapa bakabiliriz. Benim push'um da var Ati.
Ya alabilirim. Camp'lerim de var ama bu daha mantıklı gibi şu an. Koray sen bir pressure'la abi.
Alın. Dedik yani kill.
Ejderlere oynayalım diyeceğim de ejderler de çok useless'mış ya.
Ne Berkay? Duyamadım.
Çünkü.
Yine
Yok bir şey. Bir şey kaybettik.
Tamam.
Koray bir tane daha pushlayıp gelsene zaten Blue, Blue'ya gideceğiz.
Ee, Solari bitti. Pink Ward alamadım. Ben daha iyiyiz ya. Ee, Nautilus yok şu an. Roamlayabilir bu arada, haberiniz olsun. Biz bot kuleyi alacağız.
Tamam, top'a bakabilirler belki. Aynen biri top'ta beyler. Benim, ben gözüktüm.
Bence Nautilus burada.
Gayet. Biz tower'ı almaya çalışacağız.
Aynen.
Objektif yok zaten. Çok trade yapmayın bence map'te Nautilus'u görene kadar. Hakan bir warding'e falan çıkabilir.
Bir tık para var üstünde ama.
Abi. Oynayabilir.
Nautilus burada. Görüyoruz.
Uğur, W'su yokken koşuyorum kanka.
Ahri güçlü.
Evet. Şey, deneyelim mi Uğur?
Ahri Nautilus da bota geliyor.
Geliyorum kanka, geliyorum.
T P'm var ama.
Sen tek kesebilir misin onu?
Berkay dalacaklardı.
Deneyeceğim.
Geliyorlar Berkay, çık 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 çık.
Ahri de
Deniyorum çıkmaya.
Yok kanka, yok kanka, yok kanka.
orada, Ahri de orada.
Ben öldüm ya, beni bırak.
Belki ölmezsin.
Sen
Sen çık, sen çık, ben öldüm kanka.
Ahri geliyor. Ahri botta.
Ah
Ahri botta.
Bu beni de öldürecek ya.
ya.
Yo, öldüremeyecek.
Tapa yürüyeceğim. Midi push'tayım.
Yo yo yürüme yürüme tapaya.
Mide
Hmm.
Ulti attı değil mi Ahri?
Attı attı. Şimdi Nautilus'ta yürüyecek onlar mid'e doğru.
E iki oynayalım mı? Ultileri yoksa adamın.
Hmm, bu Kongo hala burada. Ben saldım burayı.
Duruyor.
Botu kesebiliriz bu arada.
Koşuyorum bot side'a. Ejder'e yetişiyorum. Rift'im var bu arada. Mid'i açabiliriz Rift'e.
Biz botta üç ve üçleri kazanıyoruz hepsini ya.
Drake yirmi beş.
Ejder almış olabilirler bu arada.
Şu an adamların en güçlü adamı bence Wukong beyler. Onu unutmayın yani.
Ahri de
Tamam.
Volibear'ın R'si yok. Benim R'm daha erken gelecek.
Gözüküyor. Ben summoner'larımı kaybettim.
Ben
Salıyorum o zaman.
Şurada olamazlar değil mi?
resetliyorum. Pink bot alıp geliyorum.
Şu an Wukong e, mis.
Alıyorsak ben mid'de Koray. Mid'de mid'de mid'de.
Ultisi yok ama kanka Wukong'un. Ne yapalım?
Salalım ya. Sal pozisyonumuz yok.
Tamam.
Bence de salalım ya.
Tamam. E, Rift açabilirim. Hem mid'e hem top alırsak çok tatlı olur bu arada.
Tamam.
Ya benle Berkay'ın etrafta
Evet, burada.
Wukong'un ultisi yok.
bir şey yaparsak keseriz direkt adamları.
Ya bıraktım onu ya.
Geliyorum oraya doğru.
Mid'de bir aksiyon dönecek ama bakıyorlar yine.
Şurada beni darladı.
Geldim buna. Bekleyebiliriz.
Geliyorum ben de.
Yanda da Wukong vardı ya. Korkuyorum
Aynen.
Evet evet şimdi
ben.
Aa.
bıraktı bu konkurayı.
Wukong bende. Ben Wukong bende.
Bir
Ben öleceğim.
Mid Rift açtım ben.
Hmm.
Geçiyoruz değil mi buraya?
Kanka koşayım tapa da.
Yo, yo, öleceğim ya kanka, koşma.
İçimiz ya.
Bot kuşlamış.
Yo, her türlü öleceğim. Tamam, flash'ını attı. Ben Wukong orada sandım ya. Benim hatamdı bu.
Berkay sola salayım mı seni, midi coverlayayım.
Evet evet evet.
Tamam.
Top turret'ı alabilseydim hiç çoktan güzel olurdu da.
Koray arkandayım.
Tamam.
Tüh ya, öldüm.
Flash.
Base atar mı acaba ya?
Ben de san.
T P aslında bakabilirim arkaya. Ne diyorsun? Gerçi ben
Yok çıktı. Ahri burada.
Aman dikkat et, o bayağı vurur.
Hakan gel bana istiyorsan, kaçabiliyorsan.
Tamam güzel, Nautilus flash'ı aldık.
Ben kaçarım da sen kaçamayacaksın galiba.
Oo, Volibear ulti at.
Bota geliyorum. Ben güçlüyüm Ati ya. Belki bir bakabiliriz şuradan.
Ultim var da.
Evet evet. Kırabileceğim mi onu?
Volibear yok, sweep'im yok da.
Var mısın?
Yani üç dört kişi burada olabilirler.
Wukong da mid'e doğru yol aldı şu an ona göre.
Ahri'nin ultisi duruyor tahminimce. Bota gelmiş olabilir mi Wukong? Daha var mı yok?
Ahri bota yürüyebilir.
Geliyorum.
Mid'de olabilir Wukong kanka. Mid'de dedim ama.
Yani bir de ayrılıyorlar. Koşuyorum ben ama.
Hmm.
Oo.
Oynar mıyız Koray?
Ghost bastım geliyorum ya.
Bir ultisi vardı onun.
Girdiler.
Geliyorum Koray.
Buraya baksana.
Bakayım.
Şey,
Aa.
Çok güzel.
Bana yardım var mı?
Oynanır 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 oynanır. Çok girdiler. Gir gir gir.
Kuleyi alamazlarsa alırız orayı da.
Ahri'ye de bakabilirsin.
Öldü, öldü, öldü.
Summoner'ları yok. Şey, Dayan summoner'ları yok. Summoner'ları yok.
Buraya da bakalım bence.
Power yok, power yok. Bak bak summoner.
Geliyorum.
Çok.
adama yardım. Adama yardım.
Alırsın alırsın. E doldu mu? Doldu.
Güzel güzel. Nice.
Tamam.
Fena değil.
Güzel, bayağı shutdown aldık.
İyi toparladık ya. İyi shutdown aldık.
Aynen aynen aynen. Güzel oldu.
Berkay red'i sen alsana.
Bir Baron bir alacağım ben birazdan.
Karşı red çıkıyor.
Kayısıları var. Alabilirler Baron'u hızlıca.
Ben şey fight'larda çok darlayabilirim aslında ya. Her şey bitti diye.
Sen çok güçlüsün ya. Kazanırız fight'ları.
Ben güçlüyüm evet.
Ahri falan seni kesemez yani.
Böyle ilk engage'lerinden bir disengage yapabilirsek bir şeyleri kalmıyor zaten.
Bir kere Wukong ultisini kite'larsak bayağı iyi bence.
İlkinden kaçar. Aynen.
Flash'ı yok onun galiba. Hatırlamıyorum.
Hı hı. Flash yok yok Wukong'un.
Ee, tamam Wukong botu itiyor.
Ben bota geçiyorum. Benim de T P'm var.
Tekrar bir de grup olacaklar bu arada. Geçen oyun gibi.
Aynen. Şu an
Hemen bir wave ittirip.
Buraya pink ward koydum.
yüz gold lazım da.
Ahri gelecek aslında bakalım.
bak şu an Wukong'un turn'ü. Ee, şuradan dikkat edin beyler. Şöyle yürüyebilir adam. Benim de hiç vision'ım yok ona göre. Tam yürümüyor. üç level fark var benimle adam arasında şu an.
Bir mid'e yürüyorum ben. Şu an Ati'nin ultisi var. Şöyle bir bakalım şuradan.
Ya aslında Wukong bottayken bence savaşmamız lazım.
Evet evet gel bir biz gidelim bakalım.
Ee, Uğur, Wukong gittiği an söylemen lazım bize çok
Yani bence forcelayalım şu anda. Ben mid'e geliyorum beyler.
Bak bak geliyorlar, bottalar.
acil.
Gir gir gir. Gir gir gir.
Geliyorum abi, geliyorum. Go go go. Go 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 go. Beni followlayın. <clears throat> Beni followlayın abi.
Flash, flash yok. Nautilus'un flash'ı yok.
Baron'a belki döneriz.
Bırakın kill'e şey.
Bravo.
Tamam.
Baron forcelayalım mı?
Bence denenilebilir beyler.
Fight.
Ne diyorsunuz?
Wukong'un T P'sini falan
Var var var.
Olabilir, olabilir. Çok şey.
Wukong'un T P'si var ama Fight Force diyebiliriz.
Ahri geliyor. Zor gibi ya.
Tamam, Rakan ultimiz yok gerçi ya.
Buraya bakalım, buraya buraya.
Bakayım mı?
Ahri ulti attı mı demin botta?
Yok, atmadı kanka.
Geldim. Eyvallah.
Ultim var benim hala bu arada. Hala ultim var. Şurada ward var.
Bak bak. Ben çok vuruyorum da koşuyor.
Bakıyorum Koray.
Q'su yok, bir daha gelirse öldürürüz.
Ejder çıkacak. Nasıl Botu da
Topta fight var.
Oynayalım.
kesebilirim ben belki şu an.
Bota da koşabiliriz.
Hadi Uğur.
Bunu kesersen güzel.
Hızlıca.
Hızlı koşmamız lazım. O adam base atacak yoksa. Ben en hızlı gidiyorum.
Baron denemesinler.
Baron yapamazlar bence.
Ya base atmıyor da. Bu kill'i ben almak istemiyorum ya.
Ultisi yok.
Başka
Aa.
Barona dönecekler.
Yine altı güçlü biraz, dikkat edin.
Koşuyorum.
Baron'a gidiyorlar.
Alırsan süper olur kanks.
Bıraktım, bıraktım, bıraktım. Ama baron alıyorlar. Bırakamadık da ya. Of.
Almıyorlar ya, başladılar sadece.
Koşuyorum. Koşuyorum.
Alacaklar da.
Yetişir miyiz?
Ya smite
Yet
Çok hızlılar, çok hızlılar.
Go go.
Ultim geliyor, ultim geliyor.
Hızlılar ya.
Koray beş saniye.
Bence fight bakalım. Ben de on saniye doğacağım. T P atabilirim beyler.
Ben orb atacağım birazdan. Range'e giriyorum.
Yavaşlar bence. Aynen, daha da sekiz K.
çok attım ya.
üç ben fight bakabiliriz.
Tamam.
Bunu resetlemezseniz.
Drake'e dönelim abi.
Ah, geçti.
Drake'e dönemez. Biz de Baron mu bakalım?
Tamam, tamam.
Direkt direkt.
Bana Drake daha mantıklı geliyor şu an.
Resetlenmeseydi belki bakardık da. Nautilus'a bakın. Drake de olur.
Drake, Drake. Geliyorlar. T P ama Wukong T P'si varsa çok sıkıntı.
Evet.
Var var.
O out
Baron
Wukong'un T P'si var. Wukong'un T P'si var.
alamıyoruz değil mi?
Yok, alamıyoruz.
Bence bunu oynamayalım. Şurada bu gelin şey keserim. Nautilus keserim gelirseniz.
Tamam.
Abi çok lag var bende.
Ahri'yi
dört saniyeye Wukong'un T P'si gelecek bak ona göre.
gördüler.
Ya biraz sıkıntı burası.
Girerim buradan.
Bence de ya sıkıntı, siktir edin siktir edin.
Bir de dikkat.
Geldi.
Aa, arkamızda arkamızda.
Ultisi yok varmış.
Go.
Ben de geliyorum ama ben bayağı zor geleceğim yani kanka.
Var mı Berkay ya?
Ya direkt.
Kanka.
Wukong öldürüyor ya bizi.
Ya.
Fed kanka ya çok fed. Full A D bir de.
Ne Drake alabildik.
Ben arkada Ahri ile şeyi tuttum da.
Savaşamadık. Baron da gidecek değil mi? Baron da gider.
Aynen. Belki hata yaparlar ya teamfight'ta.
Bekleyelim aynen.
Bekleyeceğiz yine ya kanka.
Defleyebiliriz. Berkay Zeki alıyorum sana.
Randin mi alsam şunu mu bitirsem ya?
Baron almadılar bu arada hala değil mi?
Alıyorlar alıyorlar.
Alacaklar alır alırlar.
Oyalanmışlar biraz o zaman ya.
Şöyle beş kişi Gnar ultisi, beş kişi Orianna, beş kişi Rakan, beş kişi Hecarim, Xayah'ta beş kişiye Feather'ları çekerse güzel bir fight dönebilir beyler.
Aynen aynen. Hala ultimiz var.
Sonuna kalktım, elimi yüzümü yıkadım Hakan.
<laughs> Wukong botta.
Oo, Wukong Wukong Wukong.
Var mı T P yardımı Berkay'a?
Koşuyorum sana da Berkay.
Ultisi yok Berkay'ın ama. O neymiş öyle ya?
Adam çok fed ya.
İnhibitörü bir tanesini verebiliriz.
Koşuyorum ben ama.
Geliyorum ama ben de koşuyorum.
Bana girdi bana girdi ya ya.
Hayır hayır yapmayın yapmayın.
Go go go. Bunu kesmemiz lazım. Yok yok kesmemiz lazım ya.
Yaparız yaparız gel gel.
Kesebiliyorsanız tamam pardon. Gelecek ama.
Kanka öldürün şu Wukong'u.
Öldü öldü.
Var mı bir yerde? At sen kaç. Lan.
Tamam çıkabiliyorsanız okey.
Kaçıyorum ya.
Ahri top'taymış.
Uğur'u salın.
Belki çıkarım. Ah be son şeyinden yedim ya.
Bitti ya.
Biter mi oyun?
dört.
Bitmez ya.
Bitebilir.
Ahri top'ta.
Biter mi?
Yani Berkay yetişiyor. Benim ultim yok ama.
yirmi saniye doğmama.
Bakalım Berkay'ın ultisi gelecek.
Dur bakayım, bir tane kule verip oynarız gibi.
X D.
Doğacağım.
Tamam bekle.
Yok bitirmeyecekler.
Farmı tamam ya.
Ultim beş saniye.
Yakalayalım mı Ahri'yi? Ultisi yok gibi. Bir geliyorum.
Şu an burada deneyebilir.
Tamam koşuyorum.
Bizim botlar zaten.
Direkt ulti atabilirsin. Tek. Yetişebileceğiz mi emin değilim ama.
Blue'yu Blue'yu da Blue'yu falan deniyor olabilir kanka.
Almıştır ya başladıysa.
Çıktı ya tamam.
Tamam.
Aa, objektif yok abi. Adamlar sadece dive atabilir. Defleyelim bakalım. Uğur'un dediği gibi beşli combo yaparsak bir şeyler olur.
Keşke flash'ı atmadan geberseydim daha demin. Wukong bak e, bizim red'e doğru gidiyordu.
Ben Berkay'a doğru yürüyorum.
Hayır,
Wukong da Berkay'a doğru yürüyor.
Beni beklesenize.
Berkay.
Bir wave ittirip geleceğim.
Tamam.
Azıcık sabredin.
Ne istiyorsunuz şimdi?
Şuraya pink atacağım ben.
Oraya Wukong gelmiyor.
Tamam, Wukong gitti.
Benim canım az biraz ya.
Geliyorum bir de defleyelim ikinci.
Bunu verelim abi. Şuraya tutalım.
Sal sal. Gelin burada bir deneyelim.
Base'den geleceğim hızlıca.
Şuradan deneyebilirim ha direkt.
Ee, onun, onun beni kaybetmeden
Beyler ne diyorsunuz?
Az bekleseniz, az bekleyin, beni geliyorum.
Ben
Tamam, şu an deneyebiliriz. Arkadan çıkmam lazım aslında da.
denedim. <laughs> N T oldu.
Abi şey var ya.
O.
Dikkat. Sıkıntı sıkıntı. Sal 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 burayı sal.
Kaya geliyorum. Ya o tek yedim ben ya arada. Ulti bile basamadım.
Kanka çok fedler ya.
G G.
G G G G.
G G.
Oh Berkay.
Oh, ya çağırmayın beni hiçbir yere.
Hı.
<laughs>
<laughs>
Elinize sağlık arkadaşlar.
Eyvallah.
Elinize sağlık, elinize sağlık.
Yine de güzel oyunlardı.
Güzel ya, sardı vallahi.
Aynen.
Terledim amına koyayım oynarken ya.